Bayram mübarek olsun.
Sağ olun efendim. Bayram olsun.
Sağ olasın. Gel böyle.
Şöyle yapayım. Bayram mübarek olsun.
Tamam. Hadi bakalım.
Sağ olasın.
Enişte hoş geldin.
Sağ olasın. Sağ olasın. Bugün pazar yok mu?
Pazar cuma günü enişte. O gün çek bakalım.
Bayram mübarek olsun işte.
Bayram olsun.
Ona bir şey demeye gerek yok.
Bayram mübarek olsun.
Baba nerede?
O evde ya.
Evde mi?
Kalabalık gitgide çoğalıyor.
Tabii. Şimdi artık haberi duyan geliyor.
Şimdi yine hepsi burada birleşiyor mu yoksa herkes dağılıyor mu?
Yok, dağılıyor herkes ya, birleşme. Önüne gelen böyle dolaşırken bayramlaşıyor. Bir yer toplanma yeri yok.
Bir de toplanmıyoruz daha iyi olur ama işte.
He?
Toplanma yeri olsa daha iyi olur. Bizim köyde var çünkü Önece'yi biliyor.
Gördüm ben meydana toplanıyor dün herkes. Ama namazdan sonra hemen değil mi?
Namazdan sonra mezarlığa çıkıyor. Ben orada daha bayram görmedim ha.
Köyde.
Yine de buraya geldik ya. Hakan'ın laflarına baksana şimdi.
<laughs> Hanım köylü bilmem ne.
Neredesin? Ben dedim babadan mı çekiyor diyorum ya.
Yukarıya kaldır. Çok sıcak oldu, dinleneyim.
Yine İzmir'in sıcağı gibi değil mi?
Yakıyor ama terlet.
Aynen.
Terletiyor bu, yakmıyor da. Terletiyor.
Hoş geldin. Merhaba, hoş geldin. Allah razı olsun. Ramazan abi bayram. Hafız dayı güle güle. Bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun.
Faruk abi.
Bayramlaştık ya bir daha mı?
Ben görmedim seni ya.
Hafız dayı.
Görmedin mi?
Camide mi?
Bayram mübarek olsun.
Hatırlamıyorum. 100 kişinin arasında.
Bayram mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Vallahi öyle olacak ya. Vaziyet onu gösteriyor. Bayram mübarek olsun.
Bayram başına kadar tek sıra.
Sorma, geçen gün geldim. Eyvallah, sağ olasın. Enişte bayram mübarek olsun. Bakışına bayram mübarek olsun.
Ramazan.
Şimdi dönüm noktası sağa mı sola mı?
Peki böyle gidiyor mu? Ne solu böyle aşağı doğru inmeyecek mi?
Ekip buradan gidiyor.
İnternete doğru.
Hava içecek.
Yavaş gidin lan, yavaş.
Ulan oğlan alıp giderler. Amca burada mıydın? Yaşıyor musun sen lan?
Bayram mübarek olsun, hoş geldin. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Hoş geldin.
7'de başladık. Bir hafta bayram.
Yani bu adamlar bir sene daha
Abi yakışıklı çekiyorsun değil mi?
Abi ayıp etme.
Oradan bak.
Sağ olun efendim.
Yavru Hikmet nerede kaldı?
Gel abi.
Buraya su nereden geliyor? Kuyudan mı? Su.
Bunlar damlama sulama.
İyi.
Depolardan gelir.
Tamam.
Yerden depoya basar, depolardan gelir.
Güzel. Bir ara yoktu bu da böyle su olayı.
Yoktu yoktu. Sonra oldu buralar. Sağ ol emmisi, sağ ol.
<laughs>
Vallahi iyi bir şey ya işte bak bir hatıra.
Değil mi ya? En azından oradakiler görüyor. Hatta var ya ben 10 kere seyrediyorum diye. Gelemiyor ya adam. Bura kimin?
Bura Gökçenlerin odada.
Gelin ya ama siz de bulamadınız Kimse yok.
Boş mu?
<laughs>
Neyse biz ziyaretimizi yaptık.
Evet.
Adamına girilir ya.
Hakkını şeyini yaptık yani. Elimizden geleni buraya.
Böyle alakası yok. Ben neye gideyim bir de ben bunu bayram ya?
Başka köye böyle şeylerini, tarlalarını, ürümcüğünü, fasıllarını.
Demirözü.
Yok yok.
Bizim köylüler ne?
Yok.
Sen de bu köylü değil mi?
Ha, hadi indirsene bayrağı hadi.
Bayrağı niye indirecek lan, salak mı da?
Evet.
Abbas abi hoş geldin.
Abi biraz bu yandan şey yapsaydık rahat çıkardık.
Bayram mübarek olsun.
Mübarek olsun acaba.
Hakikaten değil mi?
Bu sene hacca da gittik.
Değil mi?
Sonuna kadar kullan gölgeyi. Şey çıktı mı? Öyle mi?
Çıktı. Mezar sonunda. 7. senemizde çıktı. Ben emekli oldum sene yazılmıştı.
O zaman hararet yapar.
Babalığı da götürdüm. Onu da ben geldim. Tabii. Şimdi bana çıkınca ben beraber
Evet, buralar kimin?
Buralar eski ya. Yıkık viran, sahipleri öldüğü için.
Burası İlyas'ın vilyası.
Bizim İlyas'ın.
He, çaycı İlyas var.
Konuştukları yer bura mı ha? İlyas bak İlyas.
Onun vilyası bura.
İlyas bak.
İlyas'ın değil mi bura İlyas'ın?
1937 tarihe bak.
İlyas'ın gözleri görmez görmez bunu ya.
Görmez.
Görür görür.
Baya büyük, büyük ama değil mi?
Büyük büyük yayla şey tipi, villa tipi.
Bura değil ama değil mi? Buraya kadar mı?
Buraya kadar, şuraya kadar.
Maşallah.
Buraya kadar.
Ya arsası para yapar yarın satın.
Oraya da mı girecekler?
Allah bir girin gelin. Hadi bir girin gelin.
Orada kim var?
Yeter biz biraz önce seninle.